Havai fişek nasıl patlatılır? Havai fişekleri güvenli bir şekilde patlatmak çok önemli. Çünkü yanlış kullanım ciddi yaralanmalara veya yangınlara yol açabilir. İşte adım adım güvenli yöntem. 1. Uygun yer seçimi. Açık alan, çevresinde yanıcı madde olmayan bir alan seçin. İnsanlardan, hayvanlardan ve binalardan uzak olmalı. 2. Düzgün yüzey. Havai fişeği sabit bir yüzeye veya kum, toprağa dik olarak yerleştirin. Devrilmesini önleyin. 3. Uygun mesafe. Patlama sırasında güvenli mesafede durun. Genellikle fişeğin boyutuna göre 5-10 metre uzaklık yeterlidir. 4. Güvenlik önlemleri. Eldiven ve gözlük kullanmak yaralanmaları önler. 5. İptal veya ateşleme. Fişeği ateşlerken kibrit veya çakmak yerine uzun bir çakmak kullanın. Hızlıca geri çekilin. 6. Asla elden patlatmayın. Havai fişeği elinize tutulup ateşlemeyin. 7. Yanlış çalışan fişek. Ateşlenmeyen fişeğe yaklaşmadan önce en az 15-20 dakika bekleyin. Sonra suya batırın. 8. Çocuklardan uzak tutun. Havai fişekleri sadece yetişkinler kullanmalı. İslam açısından da cana ve mala zarar vermemek çok önemlidir. Bu yüzden bu anlattığımız güvenlik kurallarına kesinlikle uymalısınız. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.